Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım e, BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasını şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bakın böyle e, standlı, altılı bambu standlı porselen fincan seti var arkadaşlar. Bakın şöyle porselen fincan gerçekten çok güzelmiş bu. Hemen bir tane de böyle e, altlığını gösterebilirsem sizlere bakın. Şöyle bir ürün. Şu şekilde bir altlığı da var. Gayet güzel bir ürünmüş. E, bunun fiyatı yüz kırk dokuz liraymış. Pardon, dört yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar bunun fiyatı. Gayet güzel bir ürün. dört yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var. Böyle bambu standlı gayet güzel bir ürün. Şu şekilde de göstereyim ben sizlere, bakın. Şöyle bir ürün. Şu şekilde böyle dört yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Hemen şimdi şunu da göstereyim. Paşabahçe'nin kırmızı kapaklı borcamı var. Hemen açıp yakından göstereyim sizlere. Bu da bin kırk cc büyüklükte. Çok büyük değil, küçük diyebilirim. Şöyle bir ürün. Hemen çıkartıp yakından göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise altmış beş lira arkadaşlar. Dediğim gibi çok büyük değil. üç, iki ya da üç kişilik yemek olur bunun içinde. E, kapaklı böyle saklama kabı olarak da kullanabilirsiniz. Gayet güzel ve şık bir ürün. altmış beş liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şuna da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim. Kaktüs, e, seramik kaktüs çerezliklerden var. Bakın şöyle bu da şu şekilde de göstereyim. Bunun da fiyatı ise on dokuz lira arkadaşlar. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle makaslar var. Şu makasların fiyatları ise bunlar da e, ne kadarmış? Bunlar da yirmi beş lira. Şöyle makaslar. Bunlar da gayet güzel makaslar. Fiyatları yirmi beş lira. Ve hemen burada ise hemen burada ise hazneli süzgeçten var. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın. Bu da gayet güzel bir ürün. Hem haznesi hem de böyle üstünde de süzgeci var. E, fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Ve şunu da bakalım böyle. Burada ise bakın e, Polisan markasının kestirme fırçası varmış. Bu şekilde otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir ürün. Polisan markasının.
Hemen burada ise bakın şöyle saklama kabı var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Bunun fiyatını maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Şöyle bir saklama kabı gayet güzelmiş. Bakın böyle kapaklı saklama kabı. Hemen şöyle bakalım. Burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Böyle badyalı böyle süzgeçler, şeffaf badyalı, bir de böyle süzgeçli. Bunların da fiyatları otuz beş liraydı arkadaşlar. otuz dört lira elli kuruş böyle. Gayet güzel bir ürün. Bu şekilde böyle şeffaf badyalı süzgeçler. Hemen böyle burada ise tabii ki kalmamış ketçap mayonez şişesi var. Desenli ve hemen burada ise e, şemsiyeli iki katlı kurabiyeliklerden var arkadaşlar. Şöyle açamıyorum çünkü kurulu olmadığı için. Colerina markasının iki katlı altmış dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Ve e, Quick Duster'ın şu şekilde e, bakın böyle doğrayıcısından var. Hemen buna da bakalım. Bu da yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle hemen açıp yakından göstereyim ben sizlere. Bakın şöyle bir Quick Duster markasının ipli rondosu. Şöyle bir ürün. Hemen göstereyim. Şu şekilde gayet güzel bir ürün. Şöyle. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şimdi yerine koyalım ve diğer ürünlere bakmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen. Burada ise bakın şöyle Ragle markasının e, cam renkli su bardaklarından var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Bu da gayet güzelmiş. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Üçlü bir şekilde böyle e, cam desenli. Şunlardan mı sanırım? Şunların fiyatları ayrı olabilir. Şunun fiyatı değil. Bu başka birinin fiyatı. elli dokuz lira. Bir de cam renkli su bardağı da varmış. Böyle çok güzel bardak çeşitleri var. Böyle üçlü bardaklar, böyle e, Ragle markasının çok tatlı böyle bardaklar. Bu şekilde. Hemen şimdi diğer bardaklara da bakalım. Bakın bir diğer bardak modeli de bakın şu şekilde. Onu da hemen göstereyim sizlere. Böyle bir bardak seçeneği de var. Bu da şöyle bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Bu da üçlü. Bu şekilde gayet güzel bir ürün bu da. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle. Burada ise e, Love markasının kilitli saklama kapları var. bin dokuz yüz C C büyüklükte. Bakın şöyle bir büyüklükte, baya büyük diyebilirim. Fiyatı ise seksen dokuz lira. bin dokuz yüz C C büyüklükte. Hemen burada ise bin iki yüz C C büyüklükteki ise o da altmış iki lira elli kuruş. Bakın bu da bu şekilde gayet güzel kilitli saklama kabı.
Ve hemen şu ise sekiz yüz cc büyüklükte kırk sekiz lira elli kuruş bu da. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada dört yüz cc büyüklükte. Bunun da fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Gayet güzel ürünler gelmiş BİM markete. Ve kilitli saklama kabı yine e, kare olan yedi yüz yirmi cc kırk üç lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Bu şekilde böyle güzel bir ürün bu da. Hemen burada ise Luminarc markasının şöyle fırın kabı var. Şöyle de gösterebilirsem sizlere. Bakın böyle e, dikdörtgen fırın kabı. Şöyle Luminarc markasının. Bunun da fiyatı ise e, seksen dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle nihale var. Şu nihaleyi de göstereyim. Bu nihaleler gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir nihale. E, fiyatı ise bunda sanırım on yedi lira elli kuruşluk bir fiyatı vardı. Hemen burada ise bakın tek fiyat ürünlerinden on lira. Şöyle beşli bıçak on lira arkadaşlar. Plastik bıçaklardan piknik bıçakları. Ve Benante markasının büyük salata tabağı var. Hemen onu da göstereyim şu şekilde. Bu da gayet güzel bir ürün. kırk dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Böyle fiyatı kırk dokuz lira arkadaşlar. Büyük salata tabağı gayet güzel. Hemen burada ise bakın şöyle makarna tabaklarından var. Çok şık, çok güzel makarna tabakları. Bunların da fiyatları ise şöyle de göstereyim. Bakın fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Şöyle farklı bir desenlisi daha var. Onu da hemen gösterebilirsem sizlere. Bu da gayet güzel bir desenli makarna tabağı. Şöyle. Bunun da fiyatı ise yine dediğim gibi kırk iki lira elli kuruş. Aynı fiyat. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise e, Paşabahçe'nin ikonik kaselerinden var. Bakın. Bu da şöyle bir kase. Bayağı büyük bir kase. E, bin beş yüz kırk cc büyüklükte. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Kolena'nın bakın şöyle bir e, şu şekilde bir şekerlik olarak mı bakalım hemen. E, yirmi bir santimlik ayaklı sunumluk olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel bir ürünmüş bu da. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şu şekilde. Bunun fiyatı ise ne kadarmış? Fiyatını maalesef göremedim arkadaşlar. Gerçekten de çok şık, çok güzel bir ürün. Şöyle. Bu şekilde böyle bir ürün. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlerle de devam edelim. Görürsem sizlere fiyatlarını da tabii ki söyleyeceğim. Hemen burada süngerli cam sileceklerinden var. Bakın böyle çıkartmışlar. Şöyle göstereyim sizlere cam sileceği. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bu da.
Hemen burada ise bakın şöyle toz alma aparatı var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şu toz alma aparatı Zambak markasının şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Böyle bir ürün. Hemen e, burada ise zaten oyuncak fiyatı var. Oyuncak kalmamış. doksan dokuz liraymış fiyatı. Ve hemen şuna da bakalım. Sürgülü kapaklı erzak kabı var. Bu böyle beş litrelik altmış dokuz lira. Bunun bir de yedi buçuk litreliği var. E, o da yetmiş dokuz lira. Bir de on litrelik ise fiyatı seksen dokuz lira arkadaşlar. Bakın böyle sürgülü kapaklı erzak kapları gayet güzel ürünlerden. Şöyle böyle açıp kapatayım şu şekilde. Böyle büyükleri de seksen dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Hemen burada ise bakın Paşabahçe'nin şöyle bir kavanozu var. beş litrelik olan e, altmış dokuz lira. Burada böyle üç litrelik olanı var. O da kırk dört lira elli kuruş. Hemen burada kapaksız kavanozlar var. bin cc büyüklükte sekiz lira elli kuruş. Ve şöyle altı yüz altmış cc büyüklükte o da yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle dört yüz yirmi beş cc büyüklükte onun da fiyatı altı buçuk lira. Bu şekilde fiyatları değişiyor. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, göstereyim sizlere. Bu da böyle Bonera markasının Milena e, serisinden şöyle bir tavası. Hemen şöyle bir e, ezme tava olarak geçiyor. Ezme granit tava sanırım. Hemen şöyle bir bakayım, göstereyim sizlere de. Şu şekilde böyle bir tava. Hemen çıkartıp göstereyim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir tavaymış. Bonera markasının. Fiyatı da hemen söyleyeceğim sizlere. yüz doksan dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Şöyle. Şöyle yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen şöyle bir yerine koyalım. Ve diğer ürünlerle de devam edelim arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle bir yerine koyalım. Şöyle gerçekten bu Bonera markasının ürünleri de çok güzel ve kaliteli oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle tavaları, tencereleri sürekli e, bir markete geliyor. Bu şekilde. Şimdi hemen bir diğer ürüne de bakalım sizlerle beraber. Bir diğer ürün ise bakın şöyle. Burada ise bakın sepetler var. Şu şekilde. Şu sepetler de otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunlar da gayet güzel. Şu şekilde sepetler. otuz dört lira elli kuruşluk bir fiyatı var. Hemen şöyle tuvalet fırçalarından var.
Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şu şekilde on yedi lira elli kuruş fiyatları bunların da. Ve burada ise Şes markasının e, böyle baton kek kalıbı. Şu şekilde bu da. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. elli dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da gayet güzel Şes markasının, bilginiz olsun. Hemen şöyle bakalım. Tefal markasının şöyle bir wok tavası var. Şöyle göstereyim. Şöyle gayet güzel yirmi sekiz santim çapında. Diğer Bonera markasının tavası ise o da yirmi altı santim çapındaydı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Şöyle Tefal markasının wok tavası dört yüz, dört yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Hemen yine Tefal markasının bakın şöyle bir krep tavası var. Bu da yirmi beş santim olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise üç yüz on dokuz lira arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir ürünmüş. Bu şekilde böyle çok güzel. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın burada böyle Paşabahçe'nin şu şekilde ayaklı tatlı kaselerinden var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şu şekilde tatlı kaseleri. Şöyle bakın. Bu şekilde tatlı kaseleri dörtlü bir şekilde fiyatları iki yüz yirmi beş lira. Gayet güzel böyle e, Paşabahçe'nin ürünlerinden bilginiz olsun. Gayet güzel bir ürün bu da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın yine Paşabahçe'nin şöyle bir meşrubat bardağı var. Hemen onu da çıkartabilirsem sizlere göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın bu şekilde. Bunun da fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Bu da böyle dörtlü bir şekilde meşrubat bardağı tabii ki bilginiz olsun. Gayet güzel bardakları var ve hemen burada ise yine su bardağı var. Paşabahçe'nin yine aynı seriden alıp da böyle takım da yapabilirsiniz. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde tabii ki bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler var. Hemen şurada ise bakın şöyle e, bardaklar var. on altı lira elli kuruş. Şu şekilde Glasin'den markasının. Hemen burada ise bakın peçeteliklerden var. Şöyle bir göstereyim sizlere. yirmi dört lira elli kuruş bu peçetelikler. Farklı rengi de var tabii ki. Bakın.
Kepçe ve peçetelik olarak geçiyor. yirmi dört lira elli kuruş fiyatları. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın dediğim gibi Glass in Love markasının şöyle cam meşrubat bardakları. Bunların da fiyatları ise on altı lira elli kuruş. üç yüz altmış cc büyüklükte ve hemen cam e, gravürlü kaseler var. Yine e, Glass in Love markasının şu şekilde gayet güzel gravürlü kaselerinden. on lira fiyatı var bunların da. Bunlar da iki yüz elli iki yüz elli cc büyüklükte. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle de göstereyim sizlere. Böyle bir e, zebra desenli kaseden var. E, bunun da fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bu da gayet güzel bir kase. Fiyatı ise elli dokuz lira. altı yüz milimlik bir kase. Ve bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin bir de e, şöyle bir çay bardağı var. Şöyle bir çıkartabilirsem altılı çay bardağı. E, bunun da fiyatı ise hemen bakalım. Çay bardağı yüz on dokuz liraymış arkadaşlar. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da altılı bir şekilde gayet e, güzel bir çay bardağıymış bu da. Bilginiz olsun. İhtiyacınız varsa böyle alabilirsiniz BİM Market'ten. Gayet güzel. Hemen bakın burada ise şöyle Zambak markasının lüks mandallarından var. yirmili mandal on altı lira bu da. Şu şekilde böyle bir fiyatı var. on altı lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve hemen şurada ise bakın şöyle saklama kapları Spiderman'le şu şekilde. Bunun fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatını şu an göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Göstereceğim ben fiyatını. Hemen burada Glass in Love markasının meşrubat bardağı üçlü bir şekilde, fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Tabii ki üçlü. Şöyle çiçekli gayet güzel bir ürün bu da. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde üçlü bardaklar. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bakın şöyle bir sürahi var. Böyle e, bin üç yüz litrelik böyle sürahi. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bir sürahi gayet de güzelmiş. Fiyatı da altmış beş lira. Şu şekilde. Böyle çok fazla büyük değil. Böyle minik sürahilerden böyle başucu sürahisi olarak da kullanabilirsiniz bunu. Gayet güzel bir ürünmüş. Bilginiz olsun. Hemen buraya bakalım. Şimdi şurada ise et bıçağı var. Hemen göstereyim sizlere. Bakın böyle bir et bıçağı arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım.
Şöyle. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir et bıçağı arkadaşlar. Hemen şurada ise bakın e, demmatiklerden var. on dört lira elli kuruş bu da. Şöyle hemen diğerlerine de bakalım. Bunlar da aynıymış. Böyle demmatikler gayet güzel. Böyle kapağı pilav yaparken kapağını içine koyup böyle demlemeye bırakıyorsunuz. Fiyatı on dört lira elli kuruş. otuz üçe otuz üç santim olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle makaslar var. Makas seti. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Farklı seçeneği var mı diye bakıyorum. Evet bakın bir de şöyle olanı varmış. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle. Bir pembesi bir de turuncusu var. İkili bir şekilde, biri küçük biri büyük. otuz dokuz lira elli kuruş, gayet güzel makaslar. Hemen şurada ise bakın koli bandı var. on yedi lira elli kuruş fiyatı bu koli bandının. Bu şekilde bir ürün ve şöyle tek fiyat fırça çeşitlerinden. Bunun da fiyatı ise on beş lira arkadaşlar. Şöyle on beş liralık bir fiyatı var. Et dövme demiri. Bunun fiyatını şu an göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Ee, sineklik yaması. Şöyle bakın böyle sineklik yırtıldığında bunu alıp böyle yama yapabiliyorsunuz. Kendinden yapışkanlıymış. Gayet güzel ve pratik bir ürün. on dokuz lira elli kuruş bunun da fiyatı bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın servis ürünleri diyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Şöyle bunlar servis ürünleri arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bakın böyle kaşık, kepçe, şu şekilde ürünler. Şöyle servis ürünlerinden şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise dokuz lira yetmiş beş kuruş. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle bu şekilde spatula. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruş sanırım. Bir de şöyle maşa var. Maşayı da göstereyim hemen. Bunun da fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Bu şekilde bir maşa. Gayet güzel. Şöyle poşet klipslerinden var. Hemen göstereyim bunları da. Altılı poşet klipsleri. Ve burada ise bakın şöyle silikon ürünlerden var arkadaşlar. Bakın şöyle gösterebilirsem. Şöyle bir spatula. Farklı farklı ürünler. Bakın böyle bir makarna kaşığı. Yine böyle delikli kaşık. Böyle ahşap silikon uçlu. Gayet güzel ürünler.
Böyle bakın böyle bir de fırça var, çırpıcı var. Şöyle gayet güzel. Dediğim gibi ahşap e, sapları, uçları ise silikon. Gayet güzel ürünler gelmiş BİM Market'e. Fiyatları ise tane fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Bu şekilde böyle. Gayet güzelmiş bunlardan. Hemen şu üst tarafa da bakalım. Şu üst tarafta ise bakın meşrubat bardakları Ragle'nin. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Gayet güzel. Bakın farklı bir rengi daha var orada. Şu şekilde on yedi lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle e, Benante'nin porselen desenli kupalarından var. Bakın şöyle. Bu da bu şekilde. Hemen bir diğerine de bakalım. Bakın şöyle. Bu da daha böyle çiçeksi. Daha güzel bir deseni var. Fiyatları elli dokuz lira arkadaşlar. üç yüz milimlik fiyatları elli dokuz lira, bilginiz olsun. Ee, bir de şöyle hemen göstereyim sizlere de. Burada ise bakın melamin çay tabağı. Farklı desenleri de var. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir desenlisi. Şöyle bakın. Böyle bir desenlisi. Farklı farklı desen seçenekleri var. Tane fiyatı ise yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde desenleri var. Melamin çay tabaklarının. yedi lira elli kuruşluk bir fiyatı var. Çok amaçlı özel bantlar var. otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Şöyle karma bantlar on dokuz lira elli kuruş. Hemen şurada ise bakın şöyle e, Alpina markasının şöyle bölmeli tabağından var. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Şöyle bir tabağı. Sanırım bunun da fiyatı şu an göremedim maalesef. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzel bir tabak. Böyle altı bölmeden oluşuyor. Alpina markasının tabağı. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise e, bakın böyle Paşabahçe'nin dantel serisinden şöyle çay bardaklarından var. Altılı bir şekilde. Şöyle de göstereyim sizlere hemen. Bakın gayet güzel böyle bir e, bardağın formu var. Fiyatı ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Çok güzel yüz dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Hemen altılı bir şekilde tabii ki. Hemen burada ise yine e, Ragle'nin su bardakları. Bakın böyle üçlü su bardakları. Bunların da fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Gayet güzelmiş. kırk dokuz lira elli kuruşluk bir fiyatı var bunların da. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen şurada ise bakın Hisar markasının şöyle tencereleri var. Bantlanmış, açamıyorum. Fiyatı kaynak tenceresi granit üç yüz yirmi dokuz lira. Bir de şöyle çelik tencere var. O da üç yüz elli dokuz lira. Bir de Kumtel'in bakın şöyle tekli ocağı var. üç yüz yirmi dokuz lira bunda fiyatı. Bu şekilde dolu dolu Ürünler. Hemen şöyle bakalım. Burada ise yastık kılıfları Moinella markasının şöyle otuz dokuz lira elli kuruş bunların da fiyatları. Bebek müsli nevresim seti var. iki yüz elli dokuz lira bunun da fiyatı. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada ise Kumtel'in Airfryer'i var. beş buçuk litrelik bin beş yüz watt gücünde. Bu şekilde fiyatı ise bin yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde Kumtel Airfryer. Ve hemen burada ise Luxell'in X X Large Airfryer var. Yağsız fritöz iki bin yedi yüz doksan dokuz lira, yedi buçuk litrelik. Bu şekilde bin sekiz yüz elli watt gücünde altı otomatik menüsü varmış. Bu da bu şekilde kutuda hala. Hemen burada ise bakın terlikler var. Yazlık terlikler kadın ve erkekler için otuz dokuz lira elli kuruş bunlarda. Şu şekilde böyle yazlık terlikler. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Gayet güzel terlik çeşitlerinden. Şu şekilde. Böyle. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.